Selam arkadaşlar, bugün sizlere birkaç tane mikrofon tavsiyesinde bulunacağım. Aslına bakarsanız tavsiyenin yanında bir yol göstermeye çalışacağım. Onu izlerseniz birazcık karlı çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben size bu satın alma işlemlerini vesaire Amazon nokta com nokta tr üzerinden göstereceğim. Zaten birazdan detaylarını falan anlatacağım ama neden derseniz fiyat olarak en çok avantajı ben orada gördüm. Yani satın aldığınız zaman AliExpress artı vergi, işte Amazon artı vergi falan bunları hesapladığınızda Amazon nokta com nokta tr'den almak daha avantajlı geliyor. Ben yine Amazon nokta com'dur, Amazon nokta de'dir falan bunları da biraz düşündüm ama yine onlar da çok cazip olmadı. En avantajlısı böyle oluyor. Hem evine kadar geliyor, hızlıca da geliyor. AliExpress'te işlemler uzun sürüyor. Vergili satanlar yüksek istiyor vergi ücretini. Vergisiz satanlar da yani şöyle size yolluyor ürünü, vergiyi buradan P T T'ye falan ödüyorsunuz. O zaman da vergi yine hani belirsiz oluyor ve yüksek gelme şansı oluyor. Ama burada vergiyi falan görüyorsunuz, daha garanti oluyor. Şimdi arkadaşlar Amazon nokta com nokta tr'ye gidelim. Ben oradan size anlatmaya çalışayım. Birazcık işleri orada detaylandıracağız. Şimdi arkadaşlar geldik siteye. Site zaten bildiğiniz normal Amazon nokta com nokta tr. Şimdi birkaç tane ürün göstereceğim size. Bu V-Top U S B mikrofon falan yazıyor. Buradaki markaya hiç takılmayın. Bu markalar hani sen ne istersen onu yazıyorlar biliyorsunuz. Ben mesela bu mikrofonun aynısını yüz otuz beş T L'ydi sanırım. yüz otuz beş T L'ye aldım. Hatta onu da YouTube'dan duyuru olarak yolladım ama birçok kişi bildirimleri açmıyor. Eğer bu indirimleri falan görmek istiyorsanız ben bunları bildirim olarak paylaşıyorum ama sadece o bildirimleri açanlara geliyor ve toplulukta görünüyor. Eğer bunları siz de görmek istiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Aşağıda böyle bir çan falan var ya, onu açtığınız zaman size bunların şeyi de gelecek. Yani indirim gördüğüm zaman onları gönderiyorum. Siz de onları görürsünüz. Ben bunun indirimini de gördüm. Hemen tabii ki kendim de bir tane satın aldım. Hatta şuradan da göstereyim siparişlerimden. Haziran ayında almışım. yüz otuz beş T L'ye gelmiş. Bu vergi falan dahil hala arkadaşlar. Şuradan görünüyor. Ben birazdan zaten açıp gösteririm size. Aynı mikrofon. Sadece bunda marka yazmıyor. Mesela bana da geldi. Geldiğinde üstüne marka falan yazmıyordu. Birebir aynı. Ben bunun incelemesini de yaptım ama şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi zaten satın aldığımı da gösteriyor. Rampage X-Fuse arkadaşlar. Ben bunun incelemesini yaptım. Birebir aynı ürün. Hani hiçbir şey değişmiyor. Sadece dediğim gibi şuradaki marka yazısı değişiyor. Şuradan geleyim ben buna. Bu da birebir aynı mikrofon. Peki ne kadara geliyor derseniz hemen onu da söyleyeyim size. Bu ne kadara geliyor işini detaylandıracağım. Bu bana mesela şu anda satın alsam dört yüz otuz dokuz T L'ye geliyor. Rampage'i alsanız şu anda satın alma seçeneklerine bakalım. Bunu da yedi yüz T L'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tabii ki fiyatlar değişkendir. Yine bakabilirsiniz. Ama birebir aynı ürünü alacaksınız. Şimdi bana gelişi böyle dedim. Neden bunu söyledim onu birazcık size açayım. Şimdi arkadaşlar şuradan satın al dediğiniz zaman hemen göstereyim şunu da. Bakın burada bir ithalat ücreti depozitosu yazıyor. Görüyor musunuz? Bu kişiden kişiye değişebiliyor. Ben mesela geçenlerde de o örneği vermiştim. Bir tane hoparlör satın aldım. Hatta siparişlerimde duruyordur o da. Onu aldığım zaman bazı arkadaşlar bana dedi ki abi bize farklı fiyat çıkıyor. Genellikle de düşük falan çıkmıştı. Bana bayağı yüksek çıkmıştı. Ben aldığımda bana yaklaşık altı yüz yedi yüz T L gibi vergi çıkıyordu ama bazı arkadaşlara mesela iki yüz üç yüz T L falan vergiler çıkmıştı. Yani buradaki ithalat ücretinden bahsediyorum. Size bu ücret değişik de çıkabilir. Aklınızda bulunsun. Almadan bir bakarsınız arkadaşlar. O yüzden dedim hani bana çıkan diye.
Bana burada mesela bu ürün dört yüz otuz dokuz T L'ye geliyor. Şimdi biz geri gelelim. Söylediğim gibi buradaki markaya takılmayacaksınız. Arattırırken de resim üzerinden arattırırsanız ya da resimlerine bakarsanız zaten aynı ürün olduğunu görüyorsunuz. Şuradaki şekillerden, düğmesinin yerinden filan, ışıklarından bunu zaten anlıyorsunuz basit bir şekilde. Siz de bunu hani ucuza da kapatabilirsiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben ne dedimse yüz otuz beş T L'ye aldım. Onlar nadiren oluyor. Peki onları nasıl yakalayacağız derseniz ondan da biraz bahsedeyim. Böyle ürünleri zaten araştırmaya başladığınızda Amazon size böyle uyarılar falan yapıyor. Yani nasıl diyeyim, öneriler yapıyor diyeyim daha doğrusu. Ama Amazon'un ana sayfasına gelin. Bu çok satanlara girin. Burada mesela elektronik diyor ya, buraya girin. Hani arayacağınız ürüne göre hangi ürünü kovalıyorsanız diyeyim. Şurada mesela en iyi performans gösterenler var ya, bu ve yeni çıkan ürünler arasında çoğunlukla yakalayabiliyorsunuz. Ben de genellikle onların arasında gezerken buluyorum. Hani sizlere de bir tüyo olsun, buralardan bakarsınız. Şimdi tekrar ürünümüze dönelim. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi X-Fuse'un bende incelemesi var. Onu da yine eklerim. Oradan bakarsınız. Güzel bir mikrofon. Ben bunu işte yüz otuz beş T L'ye satın aldım. Sonradan ben bunu sattım. Niye sattım derseniz hemen ondan da bahsedeyim. Şimdi şunu geçelim. Şurada bir tane mikrofon var. Bu mikrofonu satın almak için sattım. Ama şöyle bir durum oldu. Ben bu mikrofonu alana kadar bu mikrofon elde kalmadı. Ben bunu almak istediğim zaman üç yüz altmış T L gibi fiyatı vardı. üç yüz altmış üç yüz doksan arası bir şeydi. Tam net hatırlayamadım. Bunun özelliği ne derseniz bu mikrofonda şey tipleri değişiyor. Yani sesi kaydetme tipleri değişiyor. Mesela şuna döndüğümüz zaman bunda tek tip ses kaydetme var. Burada gördüğünüz gibi kardiyodit tipinde diyor. Buna mesela geldiğiniz zaman burada birçok formatı değiştirebiliyorsunuz. Yani birçok seçeneği buradan ayarlayabiliyorsunuz. Üzerinde bir düğme var şurada. Buna göre ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ben bunu tabii ki araştırdım. İşte videolarını izledim, incelemelerini okudum vesaire. Ben burada size gösterdiğim her ürünün incelemelerini falan okudum. Bir tanesini de söylediğim gibi kendim inceledim. Şimdi ben aklıma bazılarını yerleştirdim. Ama benim aklıma en iyisi bu yattı. Dedim ki tamam, bu bana çok uygun. Çünkü şöyle bir durum var. Buradaki modlar hani çok işe yaramaz modlar değil abi, aldın ne işine yarayacak değil. Ne oluyor biliyor musunuz? Ben size şimdi kabaca bir örnek vermeye çalışayım. Mikrofonu buraya koydunuz, tek kişi konuşuyorsunuz. Onun için sizi çok etkilemeyebilir. Şimdi dersiniz ki kardiyodit zaten bana dönük olsun. Bana döndüğü zaman arka taraftaki sesleri çok fazla almasın. Bu benim işimi görüyor. Ama şöyle bir şey olabilir. Karşılıklı oturuyorsunuz. Araya da bunu koydunuz. İki kişi konuşacaksınız. O zaman o mikrofonla sen konuşurken sesini iyi alır. Karşındaki arkadaşın konuşurken sesi kötü alır. O ne oldu? İşi bozdu değil mi? Bunda şimdi onu da ayarlayabiliyorsun. Mesela çevresel yapabiliyorsun. Yani her tarafa eşit aldırabiliyorsun. O zaman da ne oluyor? Atıyorum dört beş kişi toplandınız, bir muhabbet ediyorsunuz. Onun yayınını yapacaksınız. O zaman da o avantajlı oluyor. Ya da toplantı yapıyorsunuz bir yerde. Onu kaydediyorsunuz falan. O avantajlı olur. Bunda hepsi destekleniyordu. Söylediğim gibi burada modlar var.
Bakın Omni, Cardioid falan diye stereo olarak falan gösteriyor. Bu benim için avantajlıydı. Bir diğer hoşuma giden şey şuydu. Sabit şey kablosu yoktu. Yani Type C var. üç buçuk milimetreden işte kulaklıktan dinleyebiliyorsun falan. Onlar da sabit değildi. O da hoşuma gitmişti. Ama tabii ki ben bekleye bekleye bunu kaçırdım. Şimdi yine bekliyorum ama bu tekrar gelmeyecektir büyük ihtimalle. Aklınızda bulunsun. Gelirse siz de affetmeyin derim. Ben bayağı araştırdım. Ses kaydetmesi, yani sesi alması vesaire her şey güzel. Bayağı incelemeleri falan olumluydu. Bu aklınızda bulunsun. Hemen bir kenara yazın. Zaten şunu gösterdim size. Bunu da kaçırmazsınız. yedi yüz T L'ye Türkiye'den alacağınıza ne olur? Garantisi olmaz ama ya çok da takılmaya gerek yok ya. Bunların hani garantisine ne kadar güvenirsiniz bilmiyorum. iki yüz üç yüz T L ucuza ben olsam direkt alırım. Hatta buradaki fiyat pahalı bile. Bakın ben yüz otuz beş T L'ye yakaladım diyorum. Hadi öyle bir şey ekstrem denk geliyor. Yakalamadınız. Bunu üç yüz üç yüz elli lira falan da yakalama şansınız yüksek. Yılbaşını falan takip edin. Yeni gelen ürünleri falan takip edin. Yakalama şansınız var. Sonuçta aceleniz yoksa hani beklemeye de değiyor. Şimdi biz devam edelim. Dediğim gibi şu modeli de aklınızda bulundurun. Gayet canavar gibi bir model. Kabloları falan sabit değil. Yani ne olabiliyor? Ayakları falan çok kaliteli olmuyor. Plastiği çok kaliteli olmuyor ama ses kaydını iyi aldığı sürece çok dert edeceğinizi zannetmiyorum. Şimdi geçelim başka bir modele. Şu da mesela fiyat olarak uygundu. Ben bunu da bir ara takip ettim. Bu R G B, R G B beni, beni çok saran bir şey değil. Yani çok önemsediğim bir şey değil ama iyi ses alması anlamında takipte bulunuyordum. Şimdi arkadaşlar bunda da ne oldu? Fiyat arttı. Yani biz bunu takip ediyoruz. Yani fırsat gördün mü affetmeyeceksin burada. Bu hani işi biraz bekletirsen o fırsat kaçıyor. Bu da güzel bir modeldi. Yine Type C'den falan bağlantısını yapıyorsunuz. Canavar gibi bir model. Yine incelemelerine falan tabii ki bunun da baktım. Zaten bir sürü model var ama ben inceleyip de hani aklıma yatan modelleri sizinle paylaşıyorum. Söylemiştim zaten AliExpress'ten falan da ben bunları karşılaştırdım. Şu an için Amazon nokta com nokta t r'den almak avantajlı. Hem hızlı hem de vergi olarak falan total fiyatta size daha avantajlı geliyor. Peki bu sana ne kadara geliyor derseniz bunu da söyleyeyim. Bu dokuz yüz kırk bir T L'ye geliyor. Fiyat olarak çok çok avantajlı değil ama buna rakip olan modeller, piyasada satılan markalı modeller aşağı yukarı iki bin beş yüz üç bin lira aralığında, yani test edilenler, testlerde buna yakın olarak söylenenler falan aşağı yukarı o ayarda. Bu hani yarı fiyatını alıyorsun ya da üçte bir fiyatını alıyorsun gibi düşünülebilecek bir model. O yüzden bunu da aklınızda bulundurun. Ben fiyatı artmamış halde bunu söylüyor olsaydım altı yüz küsür liralara alınabiliyordu. Ama şu anda dediğim gibi bana da dokuz yüz kırk bir T L olarak fiyat çıkıyor. Size ne çıkar onu da bilemiyorum. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar. Şu da mesela fiyat performans olarak bayağı cazip bir model. Bunun da incelemelerini falan bayağı sevmiştim. Hani ses konusunda önerenler çok fazlaydı. Hani fiyatına göre çok iyi falan diye çok çok şey yorum okudum. Ben genelde yurt dışı forumlarını falan takip ediyorum. Onlar bana daha güvenilir geliyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bunların hani şeylerine de bakmanız gerekiyor tabii ki. Siz araştırırken farklı modeller de karşınıza çıkacak. Kablo sabit mi, Type C mi, üç buçuk milimetre mi ya da X L R mı falan girişlerini falan tabii ki bakmanız gerekiyor ve takip etmeniz gerekiyor. Şimdi bu model de bana çok avantajlı geldi. Dediğim gibi kaliteli bir model. Tabii ki şuna da bakmanız gerekiyor. Nasıl ses alıyor? Yani çevresel mi, stereo mu, omni mi, kardiyodit mi falan bunlara da Bakarsınız. Şimdi bu modelleri ben size söylüyorum ama farklı bir model de olabilir. Onlar için aklınızda bulunsun. Bu ne kadara geliyor derseniz bu da dört yüz yetmiş dokuz T L'ye geliyor. Aşağı yukarı mesela Rampage'in hani muadilini alıyoruz dedim ya, ona yakın bir fiyatı var. Şimdi biz devam edelim. Bir tane farklı bir model göstereceğim. Onda bazı şeyler var. O yüzden gösteriyorum size. Mesela bakın bunun bağlantısına baktığınız zaman şurada type C ve Lightning olarak bir adaptör görüyorsunuz. Bu adaptör de şöyle arkadaşlar. Bunlar normalde bilgisayar mikrofonu falan diye satılıyor. Yani baktığınız zaman mesela burada da kategori olarak bilgisayar mikrofonu diye yazıyor. Bunu atıyorum cep telefonundan yayın yaparken cep telefonunun mikrofonunu pek beğenmiyorsunuz ya da işte daha böyle kaliteli bir şey arıyorsunuz. Onların bağlantısını da bu adaptörlerle yapabiliyorsunuz. Yani bu tip bir şeyi aldınız ya da bundan farklı bir şey aldınız. Bu tip adaptörlerle onları yapabiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şu, hani mesela bu ürünü aldığınız zaman bunun yanından gelen de sorun olmaz da ayrıca almak isterseniz şöyle bir durum olabilir. Bunların sadece şarj için olanları var, bir de veri aktarımını sağlayanları var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani almadan önce ben böyle bir şey için kullanacağım diye satıcıya sorun. Hani onaylarsa ona göre alırsınız. Ama sadece şarj için olanlardan alırsanız söylediğim gibi işinizi görmeyecektir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi böyle birleşik aldığınız zaman bir problem olmayacaktır. Bu modelin geliş fiyatından falan bahsetmiyorum arkadaşlar. Onu da şu yüzden bahsetmiyorum. Ben sadece şuradaki adaptörlerden falan bahsetmek istedim size. Bu model bana çok cazip gelmedi açıkçası. Ben söylediğim gibi şu modeli tavsiye ederim size. Şunu takip edin. Sonra şunun fiyatını takip edin. Sonra da şu lioncast var gördüğünüz gibi. Bunu takip edin. Bunlar şunla mesela şu model aşağı yukarı aynı ayardalar. Fiyat olarak da birbirlerine çok yakınlar. Şu modeli kaçırmasaydım çok güzel olacaktı. Ben kaçırdım. Umarım sizler yakalarsınız. Bu modeli de aklınızda bulundurun. Bu Morjoy yazıyor ya, o satıcının şeyi arkadaşlar, ona takılmayın. Bu Y H M midir? Nasıl okunur bilmiyorum. Bu şekilde arattırmanız lazım bunu. Böyle arattırdığınız zaman YouTube'da filan incelemeleri var. Ben de zaten onları da izledim. Oradan buna bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, durum budur. Aşağı yukarı Türkiye'de yedi yüz sekiz yüz liraya satılan bir mikrofonu buradan beş yüz lira civarında satın almanız mümkün. Yani iki yüz elli üç yüz lira gibi bir kar edebilirsiniz. Kargo süresini soracak olabilirsiniz. O da bir hafta ile iki hafta arasında değişiyor. Hani ben genelde bir hafta içinde ürünleri aldım ama hani olur da bir aksilik olur. iki haftaya kadar uzayabilir. iki haftadan uzun süreceğini Amazon'da ben zannetmiyorum. Dediğim gibi ben genellikle bir hafta içinde aldım. Hani bu ürün buraya geldiği zaman ekstra bir vergi çıkıyor mu diye sorabilirsiniz. Bana hiçbir zaman öyle bir şey çıkmadı. Direkt buradaki ücret neyse ödedim. Ondan sonra herhangi bir problem olmadı. Birkaç kere şey oldu. Mesela ben buradan ürünü satın aldım. Ürün geldi. Sonra ürüne indirim gelmiş. Ben aldığım sırada mesela kargodayken falan atıyorum indirim geldi. Ya da on beş yirmi gün mü ne bir süresi var. Onun tam emin değilim o süreden. Orada indirim geldiği zaman aradaki farkı size Amazon veriyor. Bana öyle on lira mı on beş lira mı öyle bir indirim vermişti. Yani indirim dediğim öyle bir para tanımlamıştı benim hesabıma. Öyle şeyler olabiliyor. Evet arkadaşlar, aklıma yatan bazı modellerden size bahsettim. Söylediğim gibi ben kendimi almak için zaten takip ediyordum. Buna göre de araştırdım vesaire, aklıma bu modeller yattı. Ben tam böyle karar verdiğim modeli kaçırdım ama sizler için de böyle söylemek istedim o modeli. Belki yarın bir gün gelirse sizler kaçırmayın derim. Ben de tabii ki gelirse, denk gelirse de alacağım. Onu da belirtiyorum. Bu modeller aklıma yattı. Eğer bu tarz bir işiniz varsa, bu ille yayıncılık olacak diye bir şey yok. Siz toplantı yapıyorsunuzdur, ses kaydedebilirsiniz ya da görüntülü görüşmelerinizde ses daha iyi olsun isteyebilirsiniz. Müzik işleriyle uğraşıyorsunuz ya da kişisel olarak, hobi olarak uğraşıyorsunuz. Kayıt yapmak istiyorsunuz. Onlar için de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Belki kaba gelir, siz yaka mikrofonu gibi şeylere gidebilirsiniz ama bu tarz bir şeye ihtiyacınız varsa, ben o öbür modellerden de bahsederim size ama şu anda bunları konuşuyoruz. Bu tarz şeylere ihtiyacınız varsa çok çok pahalı modellere gitmeyin. Şimdi mesela bakalım şurada çok satanlara. Çok satanlar daha fazla gör diyelim. Bakın mesela şurada iki bin iki yüz elli lira yaklaşık fiyatı. Şurada bin beş yüz lira yaklaşık fiyatı. Şunu saymıyorum, o zaten ucuz bir model. Bakın şurada iki bin yedi yüz lira. Hani bunlarla aşağı yukarı aynı ayarda performans alırsınız. Yani detaylar oynar. O zaman da ne yapabilirsiniz? Tamam, belki canlı yayınlarda falan çok müdahale şansınız olmaz ama ne yapabilirsiniz? Ufak tefek böyle noise olabilir, bir kirlilik olabilir. Ben hissetmedim. Onu da söyleyeyim incelediklerimde ya da okuduğum incelemelerde. Ama öyle bir şey olduğu zaman da Audacity falan gibi böyle ücretsiz uygulamalar var. Kullanıyorsanız Audition, kullanıyorsanız Final Cut gibi programlarda çok küçük böyle ayarlarla sesi düzeltebiliyorsunuz. Ben mesela Final Cut'ta kaç kere öyle sorunlu sesleri düzeltmiştim. Güzel de çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama dediğim gibi ben incelediklerim arasında da bunlara ihtiyaç duymadım. Ama siz duyarsanız da fazla para vermektense bir iki dakikada kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Onun için söylemeye çalışıyorum. Ha, paranız vardır, isterseniz on bin liraya alın. Hani o sizin bileceğiniz iş. Mesela bakın bu yaklaşık beş bin lira. Burada mesela bak benim gösterdiğim model çok satılıyormuş. yirminci sıradaymış. Bunlara ne kadar güvenirsiniz bilemiyorum. Çok satılanlara ben de çok güvenmiyorum ama burada bakın sekiz bin küsür lira. Bunlar da alınabilir. Alınamaz demiyorum. Güzel mikrofonlar ama paranız varsa tabii ki bunlar alınır. Bu işlerden para kazanıyorsanız ya da ekonomik durumunuz iyidir. Alın tabii, bunlarla hiçbir sorun yaşamazsınız. Rode canavar gibi mikrofondur. Yani hiç korkmadan alırsınız. Şu anda benim kullandığımda hem yaka mikrofonu hem de cebimde kablosuz Wireless Go iki var. O da Rode, yani son derece memnunum ama parası da ona göre. Ben sizlere fiyat performans ürünlerinden bahsetmeye çalıştım. Burada gösterdiğim modellere yakın modeller de var. Benim gösterdiğim bazı modeller çok satanlar arasında yok ama onları takip edin derim. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım video sizlere yardımcı olmuştur. Paylaştığım o indirimleri falan da kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Oradan hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Zaten bu indirimleri paylaşıyorum. Ücretsiz oyun, uygulama falan onları paylaşıyorum. Onun dışında da çok fazla da bir şey zaten yapmıyoruz orada. Sizi rahatsız edecek bir şey de olmayacaktır. Bunun dışında kanala maddi destek olmak isterseniz de teşekkür et butonu da var, katıl butonu da var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadar. Gereğinden fazla uzattım ama biz bu tarz muhabbetleri de seviyoruz. Umarım sizler de seversiniz. Yani yeni izleyenler için söylüyorum. Şimdilik dediğim gibi burada keselim. Fazla da uzatmayalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.